Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Misery'nin ikinci sezon dördüncü bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaptıysanız videomuza başlayabiliriz. Ee, şimdi ilk parkurumuz böyle bir renk, gri renginde bir parkur. Hemen bundan başlayalım. Dediğim gibi bugün Tower of Misery oynayacağız. Tower of Misery'yi ben çok seviyorum. Bu yüzden sevdiğim için de sizlere videolarını çekiyorum bu tarz oyunların. Hem parkurlar eğlenceli oluyor. Bence eğlenceli oluyorlar. Siz parkur videolarını seviyor musunuz bu çektiğim parkur videolarını? Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada istediğiniz tarz oyunları yazın. Mesela biri Kawaii Tower, Tower Kawaii miydi? Koridor Kawaii miydi? Öyle bir şeyin videosunu çekmemi istemişti. Ben de çekeceğim arkadaşlar. Burada benim sesim bir garip yani. Ben de bilmiyorum. Ağladım, ağlamışım gibi bir sesim çıkıyor ama aslında ağlamadım da öyle de sesim yok yani. Niye böyle sesim çıkıyor? Hiçbir fikrim yok. Fikirsiz kaldım bu durumda. Ay arkadaşlar bu nasıl parkur? Ay bunlar dönüyor. Neyse bu dönme şeyler kolay yani. Zor değil onlar. Biri zıplama mı aldı? Çünkü biz çok yükseğe zıplıyoruz şu an. Almamış, işaret yok. O zaman almamış. Evet. Bu parkuru da bitirdik. <gasps> Eyvah eyvah arkadaşlar, yine gri parkura geldik ama baya öyle farklı bir parkur, gri rengi sadece. Ay korktum. Niye öldüm? İyi de arkadaşlar ben orada lazer mi geldi ayağıma? Zıplacı, zıplayacağım an. Ben orada ne olduğunu hiç anlamadım. Yani e, sorarsanız hiç anlamadım orada ne olduğunu. Öf, öldüm ya. Neyse <laughs> hep öldükten sonra öldüm ya diyorum. Hiç sinirlenmiyorum. Hiç hiç. Direkt geçiyor. Yine ölseniz de yine başlayın parkura yani. Öldüm diyeyim böyle benim gibi. Ondan sonra sinirlenmiyorsunuz. Daha çok gülesiniz geliyor. Bakın o ikinci merdiveni niye koymuşlar şimdi anladım. Orada düşeceğimiz anda tırmanabilmemiz için koyulmuş bir şey. Bu arada bu bütün böyle Roblox acaba oyun nasıl yapılıyor? Çok merak ediyorum ya. Nasıl böyle oyun yapıyorlar merak ediyorum cidden. Nasıl, nereden yapılıyor? Biri söylesin yani. Ben çok merak ediyorum bu tarz şeyleri. Bakın işte şurada sıkıntı çıkıyor, ölüyorum hep.
Neyse bir daha bir şuradan çıkalım biz. Evet böyle bir çıkalım. Evet. Tamam arkadaşlar, ölmüyor, sıkıntımız yok. Ama bu şu ortada dönen şeylerin kenarlarına zıplayabiliyor muyuz? Oha, zıplayabiliyormuşuz. Çok güzel ve hey! Eyvahlar olsun. Lazer'in üstüne atladım. Kendi kendime kendim öldürdüm. Allah'ım yarabbim, nasıl bir kelimeydi hiç bilmiyorum yani. Soracak olursanız hiç bilmiyorum yani, öyle diyeyim. Dön. Bakın şunun başka bir gri parkur vardı ya bundan başka yukarıda. Ona geldiğimizde bir sıkıntı oluyor. Bakın biri daha oldu, öldü. Bence o parkurda bir şey var. Ben koruma alacağım. Aslında bir dakika kalmış. Almaya değmez ki şimdi. Değil mi arkadaşlar yani? Şimdi almaya değmez. O yüzden almayacağım. Yani. Ölen de ölür yani. Ben de ölüyorum çünkü. Bir şey olmaz bundan. Oyun bu yani. Evet. Hadi bakalım. Şu yukarıdaki gri parkur çok zorluyor beni. Niye hiç bilmiyorum. Nasıl zor geliyor pek anlamadım. Buradan da çıkış var mı? Yo, ben bu burayla hiç uğraşmam. Direkt buradan çıkarım ya. Niye orada orayla uğraşayım ki şimdi arkadaşlar? Evet, bundan sonraki parkur çok zor. Yani zor dediğim geçemiyoruz. Şimdi yirmi saniye kalmış. Bir koruma alsam değer mi? Hiç değmez. Param boşa gitmiş bulunur ve e, zaten geçene kadar da saniye biter ve bu da boşa gitmiş bulunur. Zaten şimdi yeni parkur gelmeyecek mi? Ee, ha, bakın orada yanda lazer var ya, o kısma gitmeyecekmişiz. Oraya ya hiç çıkmayacağım. Zaten e, şey kaldı saniye. Aynen. Önce e, ben çıkmak istiyorum. Dilek diye biri kabul etti. Kabul etti demişim. İstek attık, kabul ettim. Ay, parkurda nasıl hızlıca başladık. İlk baş biz başladık arkadaşlar. Hadi bakalım ilk baş ilk baş. Gidelim şöyle. Ay çok merak ediyorum. Parkuru ben mi bitireceğim ilk başta? Yoksa başka biri mi? Bence ilk başta ben bitireceğim. Zaten koruma aldılar arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz. Bir de parkuru geçebilmek için saniye bekledim, sonra zıpladım ya. Hızlı bir şekilde geçme taktiği bu.
Evet, bu arada koruma var. Bu yüzden ölmüyoruz. Az önce gördüm koruma aldıklarını. iki dakika önce aldılar. Ve ben herhalde e, parkuru ben bitireceğim ilk baş. Ben eskiden şu küçük bloklarda çok böyle zorlanıyordum ve hala da birazcık zorlanıyorum. Ama olsun arkadaşlar. iki saniyede bitirdim lan parkuru ben. Hani bana noob diyenlerin ne diyeyim artık ben şimdi. Ben parkuru iki saniye içerisinde bitirdim. Yani. Bana diyen de ne haberler bakın. Bir dakikada bitirdim parkuru. Bir dakikada, dört dakika vardı, bir dakikada bitirdim. Görüyorsunuz arkadaşlar, öyle bir noobum ki, noobum demişim, öyle bir proyum ki bakın orada birinciliğim yazıyor. Birinciliğim. Yani böyle güzel oynarsanız böyle birinci olursunuz yani. İdeal, ideal bir şey. Evet, yirmi bir level olmuşuz. Nerede yirmi bir level olduk arkadaşlar? Tabi sizlerle beraber Tower of Misery çok oynadık ve sizle birlikte yirmi bir level olduk. Hadi bakalım yirmi bir level. Daha yeni olmamışım be. Olalı bayağı da olmuş yani bakın. Neyse hadi bakalım. Food Bag diye bir yer var. Bunun ne demek olduğunu hiç bilmiyorum. Bu yüzden hiç yaklaşmayacağım. on milyon diyor. Thank you diyor. Parkuru bitirdiğimiz için mi teşekkür ediyor acaba burada? Herhalde öyledir. Ne de olsa burası winners'ların yeri. Evet. Yani kazanan, kazananların yeri. Bakın ikinci kişi belirlendi ama maalesef ben birinci oldum. Birinciliğimi burada koruyacağım. Şöyle önünde duracağım. Evet. Sanki gerçekten de ben varmışım gibi duruyor aslında, değil mi? Ben varım burada. <laughs> Ama başımı tutturamamışlar. Saç çok kötü durmuş başımda. Benim başımda genellikle böyle duruyor. Onda daha da kötü durmuş. <laughs> Neyse hadi bakalım. Hani şapka mapka takmıştım. Livetopia oynarken yani ben Livetopia seviyorum. Girdiğim zamanlar böyle şey yapamıyorum arkadaşlar. Şapkayı çıkaramıyorum ve ne yapacağımı da bilmiyorum. Bu yüzden karakterim çok çirkin duruyor. Ben de o şapkayı çıkarttım ve zaten normalde de çirkin duruyor böyle. Yani ben de bir karar veremedim. Bu yüzden nasıl yapmam gerekiyor yazın yani. Ya da Livetopia'da şapkayı nasıl çıkarabilirim onu söyleyin. Yani böyle Avatar Shop'tan taktığımız şapkamızı nasıl çıkarabiliriz? Onu yazsanıza, ben bilmiyorum. Neyse. Hadi bakalım, üçüncü kişimiz de şu e, kız olmuş. Bakayım e, karakterine. Adı ne? Şu ilk başta var hemen. Adopt Messius diye bir şey. Şu şapka bu bende var. Bunu aldım ya. Şunu şu güzel olurdu. Bunu takmasaymış keşke, değil mi arkadaşlar? Öyle biraz ben sevmedim ya. Parkur geri geri gitmek nasıl bir duygu hiç bilmiyorum. O yüzden gidiyorum şu an arkadaşlar.
Allahu Ekber, Allah'ım. Canım ayım. Birinci oldum aslında. Ama beni e, birinci değil de hala parkuru geçen biri mi san sanarlar mı? Sanarlar. Hii! Öldüm arkadaşlar. Sinirime boğuluyorum. Valla sen burada ne yapıyorsun? Kız Nehir sen burada ne yapıyorsun? Nerelere düştün böyle? O hamburger mi ne bu kız? <gasps> Yumurtaymış. Yumurta adam yapmış kendini. Yumurta adam olmuş. Ne güzel yumurta, hadi haşlayalım. <laughs> Ya ben düştüm burada. O yüzden haksızlık oldu. Ben orada yukarı çıkmaya çalışırken düştüm. Ya ama neyse ki parkuru bitirmiştim. iki yüz liraya alacağım. Bakalım burası yedi bin olacak mı? Hadi artık saniye bitsin de biz de başka bir parkura geçelim ya. Sıkıldık sıkıldık oyun sıkıldık. Bizi dinle. <laughs> Oluyor. Hadi bakalım. Biraz daha git aşağıya ya. Ya ya. <laughs> Konuşamadım. iki yüz liramı almak istiyorum. Hadi. Hadi. Aldım ve yedi bin liram oldu. Neyse arkadaşlar, bu yedi bin liramızı yaptığımıza göre <laughs> videoyu da bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.